Erkan, Erkan. Bak beklemekten sıkıldılar. Gazete var ya bugün. Onlar da geldi. Verdiniz mi?
İnciri buraya indir.
Heh.
Senden sonra alalım.
Ulan gitme, dur bir.
Abi kepçe çalışıyor, işçiler var bahçede. Bize saat ikide dediler.
Ulan bir resim çekeceğiz oğlum il müdüründen. Dur bir.
Ben resim çekiyorsun.
Ya olur mu ya?
Benim yerime de çekiyor.
Olmaz.
Bilal gel ben, benim yerime kal orada resim çekiyor.
E, ailemden e, beri çiftçilik yapıyorum. E, sunmuş olduğunuz proje kapsamında kendi tarlama e, sizin desteğinizle çilek dikmiş bulunmaktayım. Sayenizde incir de dikeceğim artık. E, projelerin e, daha gelişip desteklenmesini ve yeni üreticilerin e, daha çok e, bu kusura bakmayın <laughs> daha çoğalmasını istiyorum. E, bunun için de desteklerinizi çok e, bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. E, yani genç yaşta beni e, tarımla buluşturdunuz. Ben hiç bu derecede bir projede kapsam, yani proje kapsamında yer almamıştım. Sayenizde onu da şey yaptım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Bugün e, incir dağıtım programı var. E, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Gerçekten e, bir il müdürümüz var. İl müdürü değil, bir abi gibi, bir kardeş gibi bu memlekette yıllardır beri İl Tarım Müdürlüğü var. Ama bu dönem çilekte olsun, incirde olsun, zeytinde, soğanda her şeyle Dalaman'ın hep yanında oldu. Kendisine burada hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. İncirlerimiz bir an önce yetişir, hep beraber gelir yeriz diye düşünüyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün e, bir miktar e, duygusalım. Olabildiğinden daha çok duygusalım. Neden? İşte malumunuz e, yaklaşık yirmi iki gün önce e, Kahramanmaraş, Elbistan ve Pazarcık ilçesi merkez üslü iki deprem sabah sıfır dört on yedi ile öğleden sonra on üç yirmi dört arasında dokuz saatlik arayla olan iki deprem ne yazık ki on dört milyona yakın vatandaşımızın, kardeşimizin, yurttaşımızın yaşadığı Türkiye Cumhuriyeti'nin yedide birlik bölümünü yerle yeksan etti. elli bin civarında yaklaşan vefatımız, çok daha fazla yaralımız, Yani kolları bacakları ampute edilenler, enkazın altından çıkarılmak için annesiz babasız kalan çocuklar ya da sadece işte ailesinden hepsini kaybedenler hepimizin tüm Türk ulusunu yasa boğdu. Biz de bundan çok etkilendik. Ya, tüm içtenliğimle söylüyorum. O günden bu yana psikolojimiz hala biz buradayken düzelmedi. Bir de varın siz bölgede yaşayanları hep beraber bir empati yapalım, bir düşünelim. Tam toparlıyoruz sahayı, işte e, çadır kentleri yapıyoruz, konteynerları koyuyoruz. Bir sallama oluyor. İnsanların e, kimyası ve psikolojisi tekrar bozuluyor. Dün akşam saatlerinde dün Malatya Yeşilyurt ilçesinde olan e, deprem, beş nokta altılık depremle Yeşilyurt Belediye Başkanı'nı aradım. Mehmet Çınar Başkanım. Yani çok başarılı, çok çalışkan, Malatya'nın merkezi olan yeni bir belde. Müdürüm diyor, anlamakta güçlük çekiyoruz. Allah'tan geldi, kabulümüz ama tam diyor insanlarımız ısındı, hasarsız yerlere girecek ama bu deprem dedi bütün kimyamızı bozdu. Bütün bunları niye anlatıyorum? Evet, bu kalabalığı oluşturan her bir köyden gelmiş, her bir ağabeyim, ablam, kardeşim, amcam, dayım kim varsa bu kalabalık Türkiye Cumhuriyeti'nin aslını oluşturuyor. Sizlersiniz. Bu cumhuriyet bu sene yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanıyorduk. Ne güzel başlamıştı. iki bin yirmi üç yılı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü birlikte kutlayacaktık. Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan Türk milleti tarih boyunca ne zaman bir güçlükle karşılaşsa, ne zaman bir felaketle karşılaşsa, Çanakkale Savaşı'nda, Malazgirt'te, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda her daim sen ben o demeden hep birlikte el birliğiyle omuz omuza devletinin ve milletinin yanında olmuştur. Depremin olduğu gün akşamında hemen Sayın Valimiz bizi AFAD İl Kriz Komitesi'nde topladı. Komitenin bir üyesi de benim. Muğla Tarım İl Müdürlüğü olarak oradayız. O günden bu yana Muğla'lı hemşehrilerim, sizler, biraz önce Sayın Başkanım söyledi. Dalaman'dan on iki tır dedi.
Bir Muğlalı olarak, Milaslı bir kardeşiniz olarak, arkadaşınız olarak sizlerle gurur duyuyorum. Laf olsun diye söylemiyorum. Muğla o kadar çok sahip çıktı ki bölgeye. Allah sizlerden bin kere razı olsun. Şahsınızda tüm hemşerilerime, tüm hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valimizin önderliğinde hayır kuruluşları, iş insanları, sivil toplum kuruluşları, belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız hep birlikte seferber olduk. Ama bu sefer, bu sefer yaramız biraz daha büyük. Gerçekten büyük. Türkiye'deki tarımsal gayri safi milli hasılanın yüzde on yedisini üreten bir bölgede şu anda tarımsal üretim durmuş vaziyette. Aynı şekilde tekstilin, elektriğin, o bereketli Amik Ovası, Gaziantep O S B'leriyle ünlü Malatya'mız, Adıyaman'ımız bir süre üretim şartları ne yazık ki dönemeyecek. Dolayısıyla bu süreç, evet, devletimiz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi konutlara Mart ortasında, Nisan başında temellerini atacağız sözünü verdi. Gerisini de yapılır. Ama bu süre biraz zaman istiyor. Niçin? Şu anda Muğla ilimize kırk üç bin depremzedemiz geldi. Her biri kamu yurtlarında, misafirhanelerde, otellerde, evini açan hayırsever yurttaşlarımızın evlerinde, çeşitli yerlerde misafirimiz. Önümüzden gelen mübarek Ramazan ayı. Bakınız, Ramazan bayramı. İnsanların pek çoğu, yaklaşık bir milyon insan bölge dışına gitti. Bölge dışına gitti. Önümüzdeki süreç neyi gösterir? Hep birlikte bakacağız. Biz, biz Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak tüm paydaşlarımızla elimizden gelen gayreti bölgeye destek için ve burada kalan, buraya gelen misafirimiz olan yurttaşlarımız için her türlü aynı yardımı toparlamaya gayret ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde bölgeye yedi tır kaba yem ve konsantre yem gönderdik. Oradaki hayvan üreticileri. Biliyorsunuz ilimizde yangın olduğunda pek çok hayırsever il dışından insan hayvanı ölenlere hayvan getirdiler. Yemi, samanı, arı yeminden tutun devlet yaralarımızı sardı. Şimdi biz yemlerimizi gönderdik. Dalaman'dan da ilçe müdürüm burada. Sizlerin desteğiyle bir tır yemi bölgeye ulaştırdık. Yarın bir Mart iki bin yirmi üç günü tüm süt üreticilerimizden, süt birliklerimizden Fethiye ve Seydikemer Süt Birliği, Milas Süt Birliği, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği üreticilerimizden hep birlikte bir günlük sütlerini bağışlamalarıyla ilgili bir kampanya yürütüyoruz. Ne yapacağız bu sütleri? Mandıralarımızda peynir yaptıracağız. Peynir, peynir, süt yaptıracağız hazır kutularda. Ramazan'da ilimize gelen çocuklarımıza, çocuklarımıza, gelen misafirlerimize tek tek evlerine, kaldıkları yerlere Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla ileteceğiz. Aynı zamanda bir litre de sen ver teyze zeytinyağından, bu sene hasat ettiğin zeytinyağından diye de ziraat odalarımız, bütün tarımdaki paydaşlarımızla bir kampanya başlattık. O da bütün hızıyla sürüyor. Onları da paketleyeceğiz. İnsanlara vereceğiz. Toplu yemek yapılan yerdeki yapılan yemeklerin yağına çam sakızı çoban armağanı, yani çorbada yaraların sarılmasında sizlerin de payı olması için o yardımlarınızı o yurttaşlarımızla buluşturacağız. Artanları da bölgeye göndereceğiz. Dolayısıyla söylemek istediğim şudur. Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak doksan üç adet küçükbaş, altı adet büyükbaş hayvan bağışı yapan üreticilerimizden de Allah razı olsun. Onları Denizli'de Et Süt Kurumu'nda kavurmaları yaptırarak bölgedeki Kızılay ocaklarına, yemek yapılan aşevlerine ulaştırmayı sağladık. İnşallah Ramazan Bayramı öncesinde de yine bu kampanyaya destek verecek gönüllü, gönüllülük temelinde buradaki e, gelen misafirlerimizin de kursağına et girsin diye tekrar bir bağış kampanyası daha yapacağız. Bakınız Sayın Müdürüm, bunları elbette benim sorumluluğum. Bu vatan bizim. Bizim başka gidecek yerimiz var mı? Biz başka bir yere gidebilir miyiz? Bugün şimdi o bölge ülkenin yedide biri yerle yeksan. Bugün orada, yarın nerede olacağını kim bilebilir ki? Hepimiz için. Zor günlerde Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan Türk milleti yardımseverliği, vefa, vefat bilirliği, vicdanı ve ahlakıyla dayanışmayı bilir. Bu anlamda tekrar her birinize ayrı ayrı katkılarınız için teşekkür ediyorum.
Peki bugün burada, bugün burada ya işte bak deprem, incir fideleri geldi, hazırladık. Bir şey var. Şimdi o bölgenin yedide birinde üretim zincirinde aksamalar oluyor. Tedarik zincirinde. Ne yapacağız? Her gün ağlasam akşamları ağlıyorum. Bakın onu da söyleyeyim. Her gün ağlasak bir yararı yok. Duamızı yapacağız. Dayanışmamızı yapacağız. Ama Türk çiftçisi olarak daha fazla üretmeye devam edeceğiz. O açığı kim kapatacak? Sizler kapatacaksınız. Bizler hep birlikte kapatacağız. Bunun için buradayız. Küllerimizden yeniden doğmak için Türk ulusunun, Türk milletinin gücünü tüm dünyaya bir kez daha göstermek için el birliğiyle hep birlikte üretime sıkı sıkı sarılacağız. Bunun için koştum geldim size. Sağ olun. Ee, sizler de bizi yalnız bırakmadınız. Mesele şu, mesele şu. Biz bu yaraları da hep birlikte saracağız Allah'ın izniyle. Yeter ki sağlık olsun. O evleri de yapacağız. Bu devlet, bu millet bunu da yapar. Ama sadece kaybettiklerimizi, gidenleri geri getiremeyiz. Onlara da rahmet diliyoruz, dualarımızı yapıyoruz. Sevgili dostlar, bu lokasyon, bu bölge benim için Dalaman'da özel. Muğla coğrafyası Yüce Rabbimizin özene bezene yarattığı bir coğrafya. Yani her türlü güzelliği vermiş. E, farklı yükseltilerde üretim desenlerimiz var. Sayın Muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Biz sekiz yüz elli kişilik büyük bir aileyiz. Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü ve on üç ilçesiyle. Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamlarımız, Sayın Belediye Başkanlarımız, muhtarlarımız bu işleri yaparken hep beraberiz. Bizim başka derdimiz yok teyze. Yani bizim derdimiz sizlere nasıl yardımcı olabiliriz? Ülkeye nasıl yardımcı olabiliriz? Sizin hayatınızı bir tık daha yukarıya kalitesini nasıl yükseltebiliriz diye geldiğim, göreve geldiğim üç buçuk yıldan bu yana arkadaşlarımla beraber gece gündüz çalışıyoruz. Dağ çileği, çilek, Muğla çileği müthiş bir projedir. Sayın Valimize şükranlarımı sunmadan, Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'na şükranlarımı sunmadan geçemem. Geçtiğimiz dönem valisi Esengül Civelek hanımefendinin başlatmış olduğu Vali Hanım Çileği projesini e, kaç tekrarla almıştık Süreyya?
yüz kırk yedi dekarla. Bugün altı yüz dekar mı? Bugün altı yüz dekara çıkardık Muğla genelinde. beş yüz tane kadınımız, kadın çiftçimiz orada istihdam oluyor. Şimdi bu niye önemli? Buralarda araziler kıt, doğru mu? Az. Az bir yerde bir dönümlük, iki dönümlük geçiminize katkı sağlasın. Kadınlarımıza istihdam sağlasın diye çorbaya, çorbada evin ekonomisine katkıda bulunsun diye bunları yapıyoruz. Vesile olanlardan da destekleyenlerden de Allah razı olsun. İncir. Geleceğimiz. Aydın bölgesinde incir üretimi. Bunların hepsi planlı arkadaşlar. Göreve geldiğimiz günden bu yana sizlerle ilgili önümüzdeki süreçte karşımıza ne çıkar diye araştırıyoruz. Fethiye kaya inciri, Dalaman'ın, Elciğin, Taşbaşı'nın, Gürleyik'in e, dağ inciri, kaya inciri gelecek bunlarda. Yerel lezzetlerde. Tekrar ediyorum. Bunun için aynı incirden arkadaşlarımız çelikler aldılar gittiler. Ama aynı zamanda bakanlığımızın Eğitim Yayım Daire Başkanlığı'yla kırk bin liralık proje desteğiyle kadın çiftçilerimizle de özel bir e, e, proje yapıyoruz. İnşallah sizler burada gördüğüm hanımefendilerle de buluşturacaksınız Süreyya Bey. Tamam Levent Bey. Ona göre Mehmet İdar Müdürümle bunları yapacaksınız. Burada, burada eksik olan bir şey var. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamımla da konuştuk. Kurutma tünelleriyle ilgili değil mi? Ee, bir proje hazırlayacaklar. Bizle birlikte. Birlikte. Ziraat Odası Başkanım da burada. Kim varsa, Meclis Başkanım da burada, muhtarlarım. Bunu hayata geçireceğiz. Burayı, bu bölgeyi aynı zamanda gelip lokasyonundan aşağıda Sarıgerme'de kalanları buraya çıkaracaksın başkanım. Çilek toplatacaksın. İncir zamanı geldi mi incir toplatacaksın. Sayın Kaymakamım desteğiyle agroturizm, tarım turizmini de yaptıracağız. Dolayısıyla bizim bıllalağımız, ablalağımız hani orada şeyin altında, bahçenin önünde börek mörek bir şeyler yaptırırsınız. Tamam mı? Bekmeziniz falan, şudur budur. Cebinize paraları koyarsınız. Başka bir derdimiz yok. Evet. Şimdi tabii ki bu incirlerin e, verim verebilmesi için bize ne lazım Musa abi? Ne lazım? Bu kadar incir bahçelerini arttırıyoruz.
İlek diye bir şey duydunuz mu?
Duyduk biliyiz. Evvelden olurdu evvel nenelerimiz yapardı.
Ya yapardınız değil mi? Şimdi bu bölgeye iki dönümde ilek bahçesi kuruyoruz. Veriminizi arttırmak için. Biz ya boğa değil mi?
Evvel bu yemiş.
Boğa. Tamam. Gel bakayım teyzem sen gel. Gel. Gel.
Evvel nenelerimiz öyle yapardı, asarlardı.
Gel.
Bu yemiş derdik biz.
Bu düğme nereye gidip durur? Hoş geldin.
Sen hoş geldin oğlum.
Adın soyadın ne senin teyze?
Saniye Yıldız.
Saniye teyze, eskiden ne yapardınız bu?
He.
Deyve bakayım bir kere.
Nenelerimiz bu bu yemiş derdik öyle topak topak yeşil yeşil dürüdüğünde bize çocuğuz toplattırıydın dizellerdi iple öyle yemiş ağaçlarını astırıydı neneciğim benim babaannem.
Evet. Babaannen Allah rahmet eylesin.
Ee, amin.
Neden astırırlardı onu?
Yemiş dökülmesin, yozmasın hani incir olsun diye yaptırırlardı.
Kaliteli olsun, verimi bol olsun diye değil mi?
He. Evet hani dökmez onu astın mı dökme yeri.
Evet. Asınca dökme yeriyordu. Şimdi bahçesini kuruyoruz. Hiç rahat konuş. Tamam mı? Şimdi bahçesini kuruyoruz.
Ee,
Sizlerin hizmetine sunacağız.
sağ olun oğlum da bizden iş geçti de gençlere umut gayrı. Bizden iş
Senin, seninden iş asla geçmez. Sen yine tarlanın bir tarafında, ağacın bir tarafından tutarsın.
geçti geçti. Tutuyor emme, ne kadar tutacaksın gayrı oğlum. Yaşımız geçti bizim kemale erdi gayrı. Yine çocuklara tarif ediyoruz dediğimize bakarlarsa.
Evet. Bakın, deneyimleri, tecrübeleri dinlesin sevgili gençler. Onların kadim bilgileri çok önemlidir.
Evet.
Çok önemlidir.
Yüzyılın felaketi olarak nitelendirilen büyük deprem felaketi nedeniyle malum hepimizin çok üzgünüz. Çok moralimiz bozuk. Bu vesileyle tekrar ülkemize geçmiş olsun diyoruz. Bu felakette hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Tabii biz bir oldukça, beraber oldukça güçlü devletimizin gölgesinde bu yaralar da elbet sarılacaktır ve bölgelerde tekrar imar edilecektir. Biz e, fedakar bir milletiz, yardımsever bir milletiz. Bunun en güzel örneklerini de zaten deprem olduğu gün hemen gördük. Muğla'da toplam yedi yüz tır civarında sadece aynı malzeme gönderildi. Yani bu dile kolay, yedi yüz tır. Her birisini kırk tondan hesaplasanız varını hesaplayın. Dalaman'dan da on iki tır gönderdik. Hayırsever vatandaşlarımızın, muhtarlarımızın katkılarıyla hepsi gitti, yerlerine ulaştırıldı. Tabii şimdi bizim yapmamız gereken Aynı şekilde yardımlarımızı devam ettirmek bölge için ve gerekirse de bu bölgeye gelen misafirlerimize en güzel şekilde ev sahipliği yapmak, Türk misafirperverliğini göstermek. Bu vesileyle şunu da duyurmak istiyorum. Evim yuvan olsun adında bir ka- e, kampanya başlattı devletimiz ve kullanmadığı evi olan vatandaşlarımıza bu evlerini depremzedelere tahsis etmeleri durumunda ya kira bedeli almayacak veya düşük bedelle kira al- alacaksa eğer bu boş evi olan vatandaşlarımıza e, sisteme giriş kaydı yapılması kaydıyla e, vatandaşlarımızı yerleştiriyoruz. Bu şekilde kullanmadığınız evler varsa büyük bir hayır olur gerçekten bu depremde vatandaşlarımız için. E, bu şekilde eğer evi olan varsa, eğer ben yapamam diye ede, edemem diyen varsa direkt kaymakamlığa gelsin, bizim arkadaşlarımız yardımcı olacaktır onlara da. Tabii hayat da bir, yön, bir yandan da devam ediyor. Yani bizim yapmamız gereken üretimimizi artırmak, oradaki yaraları sarmak, oradaki üretim kaybını, Sayın Müdürümüzün dediği gibi yüzde on yedilik bir tarımsal üretimin kaybını bizim burada daha fazla çalışarak, daha fazla üreterek yerine koymaktır. Biz çok şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani toprağımız o kadar verimli ki insan eksen insan biter şeklinde bir şey söylenir ya. Yani çok şanslıyız. Toprağımız güzel, insanımız güzel, çok çalışkan insanlar var. Onlara yaptıkları üretimler için teşekkür ediyoruz. Tabii bizim bu bölgenin kendine öz güzellikleri de var. Yani her türlü meyvenin, sebzenin en güzel yetişiyor. Ancak şu, şu anda önümde duran Dalaman dağ inciri ve gülleyik soğanı gibi e, bir takım güzelliklerimiz de var. Bunların e, da coğrafi işaretleri de tabii alınacaktır ve bunlar da tabii bu şekilde e, üretim nitelikleri belirtilerek e, daha e, ekonomimize daha güzel bir katkı sağlanacaktır. Tabii e, şunu söylemek istiyorum. Ben e, Dalaman'ımızın merkeziyle, köyleriyle daha güzel, daha müreffeh bir e, yerleşim yeri olması için belediye başkanımızla, kamu kurum ve kuruluşlarımızla, ben kaymakam olarak var gücümüzle çalışıyoruz. Yani bu anlamda gerçekten e, fedakarca çalışıyoruz. E, mesela şimdi Taşbaşı'ndayız. Taşbaşı muhtarımız Musa Doğan bizden boru istedi değil mi? Yani boru istedi, sulama, tarımsal üretimdeki e, üretimi artırmak için boru istedi. Valimizden istedik, sağ olsun valimiz de belediyemize gönderdi. Belediye başkanımıza el ele vererek e, Taşbaşı'nın borusunu aldık. Şu anda döşeniyor herhalde, döşenecek veya.
Vanalarımız ve dirsek lazım Sayın Kaymakamım.
Ama o büyük, ama büyük şehirdeydi değil mi o?
Söyleyecektim.
Neyse, yani biz devletimizin her türlü imkanını sizlere seferber ettik, ediyoruz da.
Büyükşehir'den bir şey çıkmıyor.
Yani bu, bu anlamda kesinlikle sizlerin yanınızdayız. Ee, bu e, ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ben yirmi üç yirmi dört yıldır kaymakamlık yapıyorum. Ee, on tane ilçe değiştirdim. on ilçe, on ayrı ilçede kaymakamlık yaptım. Böyle e, Bir tarım müdürü, böyle bir tarım teşkilatı da görmedim. Onu da açık ve seçik olarak e, e, bunu söylemem gerekiyor. Çünkü çiftçi için ne yapabilirim, hangi projeyi yerine getirebilirim şeklinde bir anlayışla gerçekten e, kendisini paralıyor diyebiliriz yani müdürümüze ve e, çalışma arkadaşları olan arkadaşlarımıza. Bunun için hem Dalaman'ımıza hem de Muğla tarımımıza yaptığı katkılardan dolayı, verdikleri desteklerden dolayı Tarım İl Müdürümüz Barış Saylak'a, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah devamının gelmesini de, projelerinin devamının gelmesini de te- temenni ediyorum. Yine bu şekilde bu e, Dalaman incirimizin fidanlarının dağıtılmasındaki projeye emeği geçenlere de ayrıca e, teşekkürlerimi ediyorum. Ee,
Aynı zamanda sarı lop, sarı loptu değil mi? Evet, on altı bin beş yüz sarı lobu da buluşturduk Dalaman'da ve diğer ilçelerimizde. Çöğmen
Ercan gel.
Müdürüm, İbrahim
Mahalle Muhtarım Bilal Aydoğan.
Sen misin Gelebek?
Gelebek. Evet. Evet.
İbrahim'cim bunu iyi dik.
Üreticimiz ve iki tane mahalle muhtarımız.
Buna iyi sahip çık.
Çok teşekkür ederim müdürüm.
Tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum. Yani çok mutlu oldum.
Yeter ki siz üretin. Estağfurullah.
Ben de ve eski asker ve yeni çiftçi olarak sizlerin bu desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Öyle mi? Harika.
Gürleyik köyünde yüz elliye yakın fidan diktim ve yetiştirmeye devam edeceğim inşallah.
Bizden de desteğe devam.
Sizin desteklerinizi bekliyorum.
Üreten elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Gelebek.
Sizler gibi. Çok sağ olun.
Hep beraber. Sayın Muhtarım.